Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sefer yetişebildim. Çok şükür yetiştim sayılır yani. Şuraya doğru bir ineyim. Ondan sonra başlıyoruz. Terminator başlıyor mesaiye. Bakalım biri var mı? Oğlum var ya biri. Oğlum ya <laughs> silah. Dur. Tamam, sıkıntı yok. Ya yirmi beş tane mermisi var Uzi'nin ya. Göt kadar silah, ufacık mermi. <laughs> Ya bu kadar az mermisi niye var ya bu Uzi'nin? Gerçi ben de isabet ettiremedim. Benim de biraz suçum olabilir de. Benlik bir şey yok. Mermisi azdı. Kardeşim kıyı kesimlerinde bir yere iniyorum. Şu an bir tatil köyü diyebiliriz buraya. Şurayı biraz lootlayayım ben. Burada bir lootlanayım. Bir yol, yolumuzu bulalım burada. Ufaktan bir lootlanalım. Ondan sonra adam bulmaya gideriz. Kardeşim adam var. Adam beni buldu. Adam beni buldu. Adam beni buldu. Göremedim adamı. Adam bulmaya gideyim dedim. Adam beni buldu ya. Ya bu ne ya? Yükseliyorum sonra düşüyorum ya. Düşmedim. Skor koruyucusu var. Çok şükür. Kardeşim bilin bakalım kim yetişemedi yine oraya. Bilin bakalım kim. Şuraya ineyim de şuradan birkaç silah alayım. Sonra araç da yok ki hiç etrafta ya. Nasıl yapacağız? Nasıl yapsak? Şunu ver bana işte ya, şu aracı. Şunu da gezeyim ben. Yavrum ver. Ha. Silah da vermeyecek sandım. Allah'tan verdi verdi verdi. Şuraya adam düştü de. Dur bakalım ben ona yaklaşayım. Buradan sıkmayayım, ürkütmeyeyim. Tam önüme adam düştü. De ben kolsuz bir olduğum için tabii. Ya düşmesinin bir önemi yok. Benim de vurabilmem lazım. Neyse bulurum ben onu şimdi. Dur dur. Ben onu şimdi bulurum. Dağdan maden inerken ben onu avlarım. Neredesiniz lan? Nereye gittiniz? Oğlum bak bura, buradan iki kişi çıktı. İkisini de bulamıyorum şu an. <laughs> Neyse önemli değil. Ben zaten savaşa karşı bir insanım. Kan dökülmez. Ben o tarz bir insanım yani. Barışçıl, uysal. Uysal bir insanım. Elimde keleşle gezme bakmayın. Sesi biraz aç bakalım, ses kasalım.
Ya bildiğiniz gibi ben aslında çok uysal bir insanım da işte beni sinirlendiriyorlar. Orada adam vardı. Gördüm ki oğlum ben seni. Ben seni can alacağım ki. Mesela ümüğünü sıkacağım yani. Öyle bir kurtuluşun yok. Oğlum ben taşa mı sıkıyordum lan yarım saattir? Ulan botu bile yetmiş tane mermiyle anca öldürüyoruz ya. Boris. Aslanım dur azıcık. Şşş, sakın sakın. Bak sakın. Mahmutcuğum ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun bak. Cidden ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Dur dur, George Bull atmayayım ben George Bull severim. Mahmut soldan birilerini daha indirmeye devam ediyor. Bak Emanuel'i falan indiriyor Mahmut. Lan Mahmut Terminator çıktı ya Mahmut. Oğlum daha yeni indim lan. Ayıp lan, ayıp lan. Ayıp lan sana kardeş. Daha yeni indim oğlum. Sakin ol lan azıcık. Oğlum bak buna dört x mi taktın sen? Ha, takmadın. Bak. Tövbe. Tövbe. Bunlar oğlum bana top atıyor. Ya sen dur ya dur. Ben buranın tepesine çıkmaz mıyım? Burada niye silah yok hiç? Yavrum senin orada ne işin var yavrum? <laughs> Ya o salak, o salak orada ses çıkardı. Adam o yüzden oraya baktı. Adam onu vuracağına beni vurdu. Ben onu vurdum, o beni vurdu. Çok saçma sapan bir döngüye girdik orada. Kardeşim yine yetişemedim, yine yetişemedim karnavala. Şu oyun parkında birazcık takılayım dedim ya. Siz de izleyin. Şuradan biraz silah bulacağım. Ondan sonra oyun parkında biraz takılıp ee, karnavala gideriz. En son kalanı biz süpürürüz. O şekil, o şekil. Arkadaşlar araç geldi de. Nerede bu? One dead. Tek kişiymiş zaten, sıkıntı yok.
Two dead. Enes'i de baydık. Ama bu enayilerin kesin loot'u yok ama ya. Bak demedim ben, bu enayiler loot yapmadan dolaşıyor etrafta. Oğlum burada bedava kill var lan. Bedava kill, bedava kill, bedava kill. Şunları da ver bana. Bakayım onun lootundan bir şey çıkacak mı? Hiçbir şey çıkmadı şu an ikisinin lootundan. Neyse aracı var en azından, beleş araç diyelim. Neyse beleş araç, beleş araç, beleş araç, şunu doldursun da. Karnavala gideceğim çünkü. Militariye kapanıyor zaten. Hadi bakalım. Kardeşim karnavala geldim de tek ben varım. Çok mutluyum o yüzden. Gidiyorum şimdi orta yeri falan lootlayacağım. Yukarıda yazıyor gördüğü gibi, gördüğünüz gibi bölgedeki oyuncu bir diye. Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey yazdı yukarıda, okuyamadım ben onu. Kapanıyor gibi bir şey yazdı. Şunları topla ya. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Beleş loot. Biri girdi bak, biri girdi. Ben burada tek başıma ne güzel sakin sakin lootlanıyordum, biri geldi ya. Neredesin ya? Bak şimdi buradan girmedi, tamam mı? Bot mu girdi ki lan acaba? Bot niye girsin ya? Şimdi buradan giremez zaten, ilerisi şey olduğu için. Muhtemelen buralardan bir yerden girmesi gerekiyor. Aman yürü gidelim ya. Burada aracı. Oğlum o benim aracım mı? Yo, o benim aracım. Evet. Ben buggy ile mi geldim lan buraya? Evet evet, adamı hatta enayi, enayinin birine vurmuştuk. Doğru doğru hatırladım. Fırlat beni Pikachu hadi. Oğlum öleceğiz lan, hızlı ol lan. Nereye gideceğim ben? Şuraya mı? Aç kanatlarını, aç kanatlarını, rüzgarı arkana alacaksın ya. Ben mi öğreteyim bunu da? Kaç yıllık komandosun? Oğlum yüklensen harita. Karlı bölge gibi duruyor her yer. Karlı bölgedir belki. Nereden biliyorsunuz? Ha? Nereden biliyorsun? Değil değil bak. Tekne var mı burada ya? Aa dur dur. Şuradan yüzerek gideriz. Ben bu köprüyü satın aldım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi geldi. Bak sakın beni ezme bak. Çok güzel. Köprüyü satın aldım da arkadaşlar. Gelenden geçenden geçiş ücreti alacağım. Makul bir fiyata satın aldık köprüyü. Ş- şöyle şu adamı bir sisleyelim.
Tamam. Kanki loot'una bir bakayım ya. Hacılayacak bir şey var mı loot'unda? Yani üç seviye çanta iş görür. Şöyle kafayı yanlasak. Yılan kafası yapınca böyle oluyoruz. Ben burayı biraz peşleyeyim ileriden çünkü adamlar geldi. Dur bakalım. Arkamda adam var, beni tarıyor ya. Vurmak var mıydı ya öyle? Bak aracı patlatma sakın. Gerçi dört tane aracım var da. Sen yine de patlatma, ben bunları satacağım sahibinden de. Şimdi sen nane yemedin mi? Ha? Şimdi ben buradan sana kötü şeyler yapmaz mıyım? Ya adam bana bir yerden sıktı, arkamdan kaçtığım yerin arkasından doğru sıktı, adamı göremedim. Araçla kaçtım hemen. Bir gösterse zaten ölecek de adam. Göstermiyor işte, sağ olsun. Azıcık ucundan bir göz kırpsa sıkacağım ümüğünü, böyle deşeceğim bir yerlerini. Adam akıllı. Benimle savaşmanın en yolunu bulmuş yani adam. Benimle savaşmanın en kolay yolu kaçmak arkadaşlar. Adam kaçıyor. Alan daraldı arkadaşlar. Ben mermimi falan da bir ayarladım, mermi stoklarımı da. Şu ne oğlum, orada bir şey var lan. Ha, çalıymış. Öyle ko- koyu renk çalı mı? Çalı. Ha, çalı çalı doğru. Öyle koyu renk çalı mı olur ya? Ya ses de gelmiyor adamlardan. Beni vuran adam da nasıl yanladıysa artık, yanlı yanlı nasıl kaçtıysa. Onu da göremedim hiçbir yerde. Ama şurada bir yerdedir diye de korkmuyor değilim ondan. Arafta kalmayayım. Biz şöyle gidelim ya. Şimdi bana sprey vurmasın abi. İki kişi beni tararsa birisi aracımı patlatır. Zaten adam çizdi aracı. Çizip kaçtı böyle şey çocuklar gibi. Zibidi çocuklar gibi aracımı çizip kaçtı. Biri daha yapacak diye çok korkuyorum. Şurada loot var. Bir çatı almam yok mu aslında burada? Mesela şu çatıyı. Yok ya, gözüküyor. Aha. Şurada araç var. Ya şurada araç var. O beni korkuttu. Bir de bu şey. Sadece bu, bu tarafa doğru beni korur. Buradan gelecek saldırılara karşı beni korumaz. Var mı ya burada biri?
Şuna dönüş abi sen de. Birkaç mermiyi bu göğüslüyor zaten. Oyundan iyi. Ama hiçbir yerden çatışma ses falan da gelmiyor bak. O beni ürpertiyor. Adamlar oyunu biliyor çünkü. Benim olduğumun farkındalar. Saklanıyorlar o yüzden de. Ya da oğlum bunlar çatışıyor lan. Baksana dokuzdan yediye düştü bir anda. Ben büyük ihtimalle çok uzan. Bu ne oğlum, füzyon bombası burada. Klozeti açık bırakmıştı. Oğlum çık, çekmiyor araç. Geri gel, geri gel. Geri git, geri git. Geri git, orada iki tane araç var. Bir dakika. Birileri var mı burada ya? Yok. Ama buraya sırtı versek aslında. Oynar mıyız buradan? Ne diyorsunuz? Oynarız ya. Ben biraz bekleyeyim burada da. Ulan karşı binayı alacağım ya. Bu bina çok güzel. Şu üst kata çıkılıyor mu? Çıkılıyorsa üst katı güzel gibime geldi. Tamam güzel. Üst kata çıktık. Tamam. Ama yok ya, savaşıyorlar. Dur. Biraz daha yaklaş. Dur bakalım, dur dur. Pozisyon almam lazım. Pozisyon. Düşürdüler mi onu? Büyük ihtimalle. Düşürmemişler. Amına koyayım. Korktum ya. Oraya birkaç kişi sıktı. Ben de adamı öldürdüler zannettim. Birincilik geliyor, izle. Ama adamlar dört kişiyse gelmiyor. <laughs> üç kişi de gel üç kişi varsa da gelmiyor takım olarak. Şimdi ben buraya bir sis çekeyim şuraya. Şuraya şöyle çekeyim de adamlar bir ürüp ürpersin orada. Heh, burası güzel. Tamam bak şimdi. Şuradan sağlayacak adam. Oğlum benim çok bombam var, dur.
Şöyle. Tamam, böyle bir atalım bombaları, elimizden çıksın. Güzel bombaladık. Şimdi atarsam molotof atmayayım. Molotof kalsın. En kötü kendimizi yakarız. Tam benim nerede olduğumu görmeye çalışıyor şu an. Sıkıntı yok, gördü. Adam buradaymış. Adam buradaymış. Ben sağdakine odaklanıyorum ya. Video buraya kadar arkadaşlar. Video bitti ya. Videoyu beğenin, like atın, abone olun. Hadi görüşürüz ya. Böyle rezalet mi olur?